Yani biliyor musunuz siz seten eşeğini? Seten eşeği köylerde bulgur yapımında önce o bulgurun dış kabuğu, o bulgurun kaynatılmış buğdanın yani dış kabuğunu soymak için bir tane koca teker gibi bir taş olur. Bir ucu taş da olur onun, bir ortaya bir kazığa çakarlar, bir ucuna da böyle eşeğin zelvesi diller ya da boyunduruk diller. Onu da eşeğin boynunu oraya takarlar. İki metre çapında bir yerde eşek var ya, dolan babam dolan, dolan babam dolan, akşama ağaca kilometrelerce adım atar ama gittiği yol iki metre çapındaki bir dairenin etrafında dönüp durmaktır yani. Ama seten eşya diller. Ya dön dolaş aynı yer. O setene desek ki hayat desek, o daşa da var ya kader desek, efendime söyleyeyim, eşyada ne derseniz deyin, seten eşyana da ne derseniz deyin.